Merhaba arkadaşlar. Ee, şimdi size lens kullanmayı göstereceğim. Miyop astigmat olarak şu marka lens kullanıyorum. Sağ ve sol gözüm e, farklı numaralarda. Bu yüzden her biri için birer kutu aldım. İçinde altı tane var. E, hatta bir tanesini şöyle sizin için göstereyim. Şu şekilde. Mesela bunun içinde dört tane kalmış. Her biri birer aylık kullanımı içeriyor. E, her gün e, takıp kullanım e, süreniz bittikten sonra mesela ne kadar kullanmak istiyorsunuz gün içinde? sekiz saat. En fazla sekiz saat öneriliyor zaten. Ben işe giderken kullanıyorum. E, ya da bazen kullanmıyorum. E, şimdi dışarı çıkacağım mesela. E, gece görebilmek için lensimi kullanmaya karar verdim. Şöyle bir lens kutusu var. Lens kullanım için el hijyeni çok aşırı önemli. Bu yüzden Bu yüzden el hijyeni çok önemli. Ellerimizi güzelce yıkayıp e, kağıt havluyla kurulamamız gerekiyor. Çünkü normal havludaki o iplikçiklerin elimize yapışmaması lazım ki lense yapışıp e, gözümüze gelmesin. Şimdi şu şekilde istediğiniz parmağınızla e, hangi gözünüze takacaksanız, ki ben önce sağ gözümden başlıyorum ve yüzük parmağımı tercih ediyorum. Şu şekilde elime aldım. Ve şimdi size göstereceğim lensi nasıl ters takıp takmamanız gerektiğini. Bakın şu anda lens kase şeklinde. Umarım görünüyordur. Böyle yuvarlak bir salata kasesi şeklinde olması gerekiyor. Ve geldim. Göz kapağımı açtım. Gözün tam beyaz alanına yapıştıracağım. Koydum. Ve yerine oturmasını bekliyorum. Oturdu. Aynı işlemi diğer gözüm için de yapacağım. Bakın yine salata kasesi şeklinde. Şöyle göstereyim. Bunu da geldim. Şu şekilde. Gözün beyazına koydum. Oturması için gözümü oynatıyorum. Ve oturdu. Bu işlemi yaparken e, rimel sürmemiş olun ki kızlar göz makyajınız bozulmasın. Ben şimdi rimelimi süreceğim. E, bu şekilde E, daha kolay oluyor lens kullanımı. Korkmayın yani. Ben başta <laughs> bir saat kadar falan uğraştım bu lensi kullanabilmek için ama alıştıktan sonra inanılmaz büyük bir kolaylık sağlıyor. Özellikle gözlük kullananlar bilir yani. E, kış mevsiminde otobüse bindiğinizde o otobüsün klimasıyla gözlüğünüzün camı buharlanır. Evinizde çay servisi yaparken çaydanlıktan çıkan buharla gözünüz buharlanır. Ve sabah uyandığınızda el yordamıyla gözlüğünüzü ararsınız. Bazen gözlüğünüz gözünüzde olur, gözlüğüm nerede diye aranırsınız falan. O yüzden lensi ben e, gözü uyan bütün arkadaşlara tavsiye ederim. Çünkü e, her gözde lensi kabul etmiyor. Ben bu yüzden çok şanslıyım. Şükürler olsun. Böyle bir rahatlığa kavuştum. Umarım faydalı olmuştur. E, görüşürüz. <laughs>